Merhabalar. Bölüm sekizdeyiz. Şimdi hmm, pek yapacak burada ne var? Şu gereksizleri salmak var. Düşes falan. Vali, kont, prens. Okey. Gerisi dursun. Crusade'e birini atayalım. Bir kuzenimize atayabiliriz. Güzel. Şimdi bizim burada gideceğimiz neresi var? Artık şu taraflara bir claim alıyorduk diye hatırlıyorum. Ee, başka? Şu tarafa sürebiliriz. Burada tek düşelik mi var? iki. bir. Ruh. Baya kötüymüş yeri. Manuel'in tekli claim'i var. E şuraya da geçmemiz lazım. Şu taraftan alsak ne olur? Tunus tarafını. Ha, ilk şu adama bir gidelim. Daha mantıklı ama ilk düşeliği şuradan almamız gerekiyor galiba. Neyse. Pizza niye orada? O da garip de neyse. Olur öyle, yapacak bir şey yok artık. Ee, alırız. bin dört yüz yetmiş diyor. İlk şu tarafa ilerlesek. Gereksiz bir hostage oldu. Şuraları alalım hemen. Faction. Bru. Gel bakalım. Bir boyunuzun ölçüsünü alayım sizin. Bu arada Crusade de bayağı başarılı oldu gibi. Öyle mi? yetmiş yedi. Savaş sebepleri de bitti. Şurada bir general falan var mı ki? Ya da kral. Yok.
Tekrar aşağıyı zorlayalım. Okey. Crusade başarılı oldu. Oo. Bizim Macaristan kralı aldı buraları. İlginç. Okey. Hayır demeyiz. Ee, şuna gidemeyeceğiz mi? Bekleyeceğiz onu. Şuna ihtiyacım yok. Çok uğraştırdın. Buraları olur Salamanca al. Ee, Genius mı bu adam? I don't know. Bakalım. Şunu sal. Bunu bekliyoruz. Şuradan gidiyoruz. Ve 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 ve. Şunun bitmesi lazım ya. beş yılı var. Şu biterse çok rahatlayacağız. Bizans, Bizans'la komşu olmamız hiç hoş olmadı. Şunlara bir Kingdom Holy War açsak. Ama dört Virtue lazım. Lifetime. Az kaldı aslında ya. Denenebilir. Tek düşelikle büyük yerler alabilsem çok rahatlayacağım da. Bu kadar piyet verip küçük yerlere razı olmak zorunda kaldık. Bu da hiç hoş değil. Şunu imprisonlayalım. Şu elle burada biter bu. Oo. Tamam. Durun bakayım şimdi. Şurayı bir bitirelim. Sakin. Spy Master'ım gelsin. Bunu bunu alıyoruz. Ee, Faction lideri kim? Fransa. otuz dokuz K'lık büyük bir ordu. Risk alalım.
Ee, disbandlayamıyoruz değil mi? Çekil oradan. Şunu white'la. Şunu da disbandla. Aşağı inmemiz lazım. Şimdi Fransa'yı burada kıstırırsak ki öyle yapmamız lazım. Bir bu. Başkentimize çıkan olacak mı onu izleyeceğiz. İki bu önemli olan. Hemen şurada ordularımızı alalım. Alırız. Tamam. Şimdi e, Sayın Fransa. Seni şurada bir wipe'layalım. Sonra e, Tron için hemen başkent hareket. üç mü oldu? Ah şaka gibi. Bu adamı yakalamamız lazım. Şurada bir dokuz K'sı var. Bayağı bir zarar gördük şu arada yürürken. Ne yapacağız? Orduyu burada harcamak çok saçma olur şimdi. Ne tarafa gidiyor? Aa, okey okey. Çok güzel. Tam şunun gather'ını bırak. No no no, orduyu vermeyelim. Yığılın şuraya. Şuraya eksi yedilendi. Daha çok aşağı inmemiz lazım. Şimdi şurayı wipe'lıya wipe'lıya geçeriz. Oo. İlginç, faction ordusu o tarafta bayağı güçlü çıktı. Mercenary'e gidiyoruz o zaman. Şunları birleştirelim. Aşağıdaki orduyu yenmemiz lazım bir kere kesin.
Daha iyi bir generalimiz yok mu? Şunu hemen alalım. Evet, bunları burada wipe'larsak inanılmaz rahatlarız. Nice. Nice, nice, nice. Split. Şunu da split. Sen de şöyle git. Fransa orduları tekrar geliyor aşağı. Bu sefer zorladı bizi. Hemen şurada bir toplanalım. Ve Fransa ordularını aşağıda halletmemiz lazım. Şuraya dolanıyor daha doğrusu yine. Pek büyük bir problem değil. Commander'ımızı tekrar Border, aggressive attacker. Şöyle yapalım. Çok güzel. Şu on. Fransa orduları nereye çıktı acaba? Onu merak ettim. Şu tarafa çıkıyor bir ordu. Güzel. Şurada bir wipe daha alırız gibi. Peki, e, buradan bunu yakalar mıyız? on iki. Kaçırma artık ya. Perfect. Şimdi zorladık işte. Şu bir. Fransa ordusu var şurada. iki. Nice. Şu da white. Kekler sizi. Kekler zorladılar. Ve seni şimdi revoke atsak ne olur? Aslında hiç gerek yok. Bir şeyin de kalmadı ya. Ha, bizim limit sekiz oldu değil mi? Gereksiz şu deve yerlerini verek ya. Al.
Okey. Buradan bizim daha kaliteli yerler almamız lazım. One skirm damage var buranın. Şurayı alabiliriz. Direct vasalım değil bu. Doğru. Bunu ben senden alabilir miyim? Oo, hatta ben seni direkt full revoke atayım sana ben. Perfect. Şimdi şurayı da alalım bundan. Porto, Porto, Porto. Evet, Porto işimize yarayabilir. Burada Defender, Skirm Damage, Light Cavalry. Şunu istemeyiz. Bunu yıksak mı, yıksak mı? Ya bu zaten Low Noble'a gidecek. Ee, tamam, Holding Taxes yüzde on yerine. Ama bu zaten şey buildings'i. Bunu değiştirmemize gerek yok. Ee, maybe, bilemedim. Dursun. Bunları değiştirmemiz gerekebilir ama. Buralar tamam. Burada Levy'ye ihtiyacım yok. Baron, Baronlukta bir construction var diyor. Ne bu? Aa, şunu yükseltiyor. Okey, anlaşıldı. Bragança zaten duracak şeyden. Nerede o? Evet, şunu ikileyelim. Burada Duchy of Leon'a aslında şundan spamlamamız lazım. Kim de bura? Ya da bura create'lenmemiş, ilginç. Peki. Tamam, tamam, tamam. Buraya hemen heavy infantry'lerimize bonus alalım. Başka alacak çok iyi bir şey yok zaten. Hmm, başka şuralara bir bakayım. Ne yok elimizde? Galicia yok. Burayı da create'leyelim. Güzel. Ee, buranın başkenti şuraydı. O burada sadece Grand Cathedral Special'mış.
Peki alırız. Tamam, şunları şimdi kapatalım. Şu ikilendikten sonra keşke şuraya da bir tane kurabilseydik. Şeyi bir bitsin. Hatta şunu bir iptal edelim. Bizim buna ihtiyacımız yok. Hatta bunu şununla değiştirmemiz lazım. Güzel. Bura okey şimdi. Bunları salmayacağız dedik zaten. altmış üç gelir. Bunları ben tutacağım. Sana yapacak bir şey yok. Bunu da değiştiririz sonra. Ama şunu belki verebilirim birine ya. Yok mu şurada iyi garip biri? Ha. Ah. Tamam, artık helplemiyorum. Galice'ye gitme. Oo. Like it. Tam da bunu bekliyordum. Tamam, şuradan local army'mizi alalım. Man at Arms da bitmek üzere. Bunları hazır tutacağız. Şunu imprison'la. Hmm, şuna gidelim ilk. Şu wipe. Keşke öbürü de wipe olsaydı. Tam mercenary'ler expiring olmak üzere işlerini yaptılar zaten. Ha, güzel, Man at Arms'larımız geldi. Crossbow'una ihtiyacımız yok. Trebuchet almamız lazım. Evet, Knighthood da olmuş. Ee, burada bir dakika biraz dursun o. Building'leri ilk alabilirim. Sonra Treb'e dönebiliriz. Ee, öbürü zaten oto keşfedilecek. Şunu yakalayalım.
altmış iki, şunu da al. doksan bir, şunu da yüz. Okay, perfect. Vallahi şeyde bağlamış olduk böylece. Ee, burada Man at Arms'ları arttırmamız lazım daha çok. Hemen Footman spam'e devam. Bu arada bunlara bayağı para gidecek. on iki. Şuna da yeter mi? Tüh, azıcık yetmedi. Şunları salalım bari. Şu da on iki. üç bine gelmedi hala, onu bekleyeceğim. otuz sekiz bin. kırk bir K'ya çıktı. Çok büyük bir şey ordu ya bu. Man at Arms ordusu. Bayağı büyük. Yetti abi. Tam salıyorum bunları. Bu kim? Kampen düşesi. No. İç savaş çıktı yine. Ya belli, o isyandan o kadar güçsüz düşersen seni yakında öperler. Başka Rutenya'ya gidebilir miyiz? Hmm. Bakalım kim var kim yok. Claimant. Kaç? on iki, yirmi bir. Benim hiç çocuğum yok değil mi? Oo. Genius bir tane kızım var. Okey. Diplomat git. Seni kim educate'lesin peki?
Var mı e, Temperate? Diligent fena değil. No. Forgiving. Perfect. Ee, şu, şu gelsin bakayım. Burada ama e, evlendirecek claimant kim olabilir? on iki, on iki, yirmi bir, üç yaşında ya daha kızım. Yok şey yok. Evliliklerden bir şey çıkaramıyoruz. Buralarda şeyimiz de yok. Ortodoks oldukları için. Bak şunlar da var ama. Bunlar muhtemelen şey tengire. Şurada bir de savaşalım seninle ha. Bu arada şeyleri merak ediyorum. Man-at-Arms'ların bonusunu elliye kadar çıkmış. Ay artı yüzde kırk dört. Hayvansı bir şey. Tabii şunu da çevirmemiz lazım. Hemen şuna da dönersek. beş yıl. Okey. Daha bunlar bitmemiş. Bir de bitse. Ha, şu bitmiş olması lazım. Şunu da upgrade'lememiz lazım. Şunu üçlersek bir de o, ona gitmemiz lazım üçe. Transilvanya'yı tamamlayayım. Hemen şunu alıp bitirelim.
Güzel. Burada Bizans problem. Bizans Bizans'a dokunamıyoruz o kısımda. Şu Teda kimmiş? C B'miz yok. Ee, şu tarafa inmemiz lazım. altı bin yedi yüz kırk yedi A. Peki. O tarafın claim'inden umudu kestim ya. Şu üç binlenmek üzere. elli üç elli sekiz yüz. Nice. Hmm, şuraya da hemen Castilian ata. Tamam, şimdi bundan hala mı yok? Var artık. Şu tarafları birleştirelim. Ama şeyimiz bitti, piyetimiz. Güzel. Bu güzel bölümdü. Bu bölümü de burada bırakacağım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.